Evet, herkese merhabalar. 9. sınıflar üslü sayılar konulu matematik dersine hoş geldiniz. Uzun zamandır soru çözmüyorduk sizlere. Hemen başlayalım. Evet, eşitlik verilmiş. Biz buna üslü denklem diyoruz. Üslü denklem demek şu demek. Yani hani sol taraftaki sağ taraftaki ile ederi aynı ki eşit olmuş. Değilse biliyorsunuz eşitlikten bahsedemeyiz. Birler basamağı 5 olan sayılar kimden türerler? Tabii ki 5'ten türerler. 25'i 5 cinsinden 8. sınıfta öğrendiğiniz gibi üssünü üssünü kullanarak yapalım. 25 5'in ikinci kuvvetidir. 5 kere 5 biliyorsunuz 25. O zaman 25 gördüğümüz yere 5 üzeri 2 yazıyoruz. Onun da 8a artı 4. kuvvetini istiyor. Yazdık. 125 de 5'in 3. kuvvetidir. Yani 125 gördüğümüz yere 5 üzeri 3 yazıyoruz. Onun da 3a eksi 1. kuvveti. Biliyorsunuz üstün üstünde biz üstleri çarparız. Çarpıyoruz. 2 kere 8, 5 üzeri 16a, 2 kere 4, 8. 5 üzeri 3 kere 3, 9a, 3 çarpı eksi 1, eksi 3. 5'ler aynı olduğuna göre üstler de eşit olmak zorunda. Burada hemen denklem çözüm bilgimiz devreye giriyor. 16a artı 8, 9a eksi 3'e eşit olacak. Denklem çözümlerinde bilinmeyenleri önce yerleştirin. Küçük bilinmeyen büyük bilinmeyenin ayağına gitsin. 9a, 6a, 16a'dan küçük gitti. Karşıya attığınız herkes ters işareti olarak gider. Top, pozitifti, eksi olarak geçti. Artı 8 o zaman burada durmuyor. Karşıya eksi diye gidiyor. 16'dan 9 çıkarsa 7a, eksi 3, eksi 8, eksi 11. 7 tanesi 11 ise bir tanesi kaçtır? Bu katsayı her yere bölü diye geçer. Evet, verilen eşitlikler 4 üzeri a'yı istiyor. 4 üzeri a nedir gençler? 2 üzeri 2'dir 4. 2 üzeri 2a'yı istiyor yani. Hemen şunu bakın parçalayabilirsiniz. A, ortak tabanda yazdığına göre şöyle parçalayabilirsiniz. 3 üzeri a eksi 2, yani üstünü paya da paydaya da verebilirsiniz. Şurada şu 6 tabana durmasın. Yukarıya alalım. Yani 1 bölü 6 olunca işimiz zorlaşabilir. Dolayısıyla 6 yapmak için, yani 6'yı yukarı 1'i aşağıya almak istiyorsak yapabiliriz. 6 bölü 1'den 6 olur. Ama o zaman ne yapacağız? Şu eksi a eksi 2'yi eksiyle çarpacağız. Eksi a'nın eksiyle çarparsan artı a. Eksi 2'yi artı ile çarparsan artı 2. Bunu yapmamızın sebebi 6'nın içerisinde 3 ve 2 olması. Biliyorsunuz boşuna vermez adam bunu. 3 üzeri a eksi 2.
3 üzeri, bakın 3 kere 3 üzeri a artı 2, 2 üzeri a artı 2, gördüğünüz üzere parçalamış olduk. 3 kere 2 6 çünkü. Burada çapraz çarpımları birbirlerine eşitleyelim. 3 üzeri a eksi 2 çarpı 1 yazmanın hiçbir anlamı yok. Bir etkisiz elemandır. 2 üzeri a eksi 2 çarpı 3 üzeri a artı 2 çarpı 2 üzeri a artı 2. Burada tabanları aynı olanları üslü sayılar kuralına uyguluyoruz. İkiler aynı, üst topluyoruz. 1a, 1a daha 2a, eksi 2 artı 2 0. Bakın 2 üzeri 2a geldi, zaten onu soruyordu. Bu tarz sorularda ilk önce bir ne soruyorsa onu bir görünüz gençler. 2 üzeri 2a'yı bulmak istiyorsanız o adamı yalnız bırakacaksınız. O zaman yanındakini at karşıya. Çarpma halinde olduğu için karşıya bölme olarak geçecek, ters işlem. Bu 2 üzeri 2 alacakmış. Yani aradığımız kişi. Tabanlar aynıysa üst çıkartıyorduk. Üsttekinin üstünden alttakinin üstünü çıkarıyoruz. A eksi A 0. Eksi 2 eksi 2 eksi 4. 3 üzeri eksi 4'te nedir? Gizli birini koyuyoruz. Takla attırıyoruz. Eksi 4'ten kurtuluyoruz. Oluyor sana artı 4. Yani 1 bölü 3'ü 4 defa yan yana yazıp çarparsanız gençler, sonuç 1 bölü 81. Evet, az önceki durumun aynısını yapacağız çocuklar. 4, 8 bunlar hep 2'den gelir zaten. Öğrenmişsinizdir 8. sınıfta da. Ya da aklınızda bulunsun, bu çift sayıların geldiği kişi 2'dir. Bir yerde üslü denklem varsa şayet tabanlarını eşitlemek zorundasınız. Ya da üstleri eşitlemek durumundasınız. Birbirlerine benzemesi gerekiyor. Şimdi 1 bölü 4 kimdir? Yani böyle takla attırabilirsiniz. 4 yukarıya 1 aşağıya yaptığınız zaman çocuklar şunun üssü negatif olacak. Eksi a bölü 2 eksi 1. 8 yukarıya 1 aşağı yaparsanız üstünü eksiyle çarpmanız lazım. Bunu yapabilirsiniz. Eksi 2a eksi çarpı eksi artı 3 direkt ters işaretlisi. 4 2'nin ikinci kuvvetidir. Şöyle yazalım, 2'nin ikinci kuvveti eksi a bölü 2 eksi 1. 8 de 2'nin üçüncü kuvvetidir. Eksi 2a artı 3. Şimdi şöyle çarparsanız 2 üzeri eksi 2a bölü 2, 2 üzeri eksi 2. 2 üzeri eksi 6a, 3 kere 3 9. İkiler aynı olduğuna göre gençler şurayı eşitlemek zorundayız. İşte dediğim şey buydu.
Eksi 2a bölü 2, 2 bölü 2 1'dir. Eksi 1a oluyor burası. Hemen yazalım. Eksi 1a, eksi 2. Burası da eksi 6a artı 9. Bu tarz iki tarafı da bilinmeyenlerin olduğu yerde önceliği bilinmeyenlere verin. Küçük bilinmeyen eksi 6, büyük bilinmeyen eksi 1'in ayağına gitsin. Karşıya geçen eksi artı olsun. Eksi 2'nin burada ne işi var? Karşıya artı 2 diye geçtim. Eksi 1'e 6 eklerseniz 5a, 9 artı 2 11. 5 tanesi 11 ise bir tanesi 11 bölü 5, pardon Edirne'den. Olduğuna göre x kaçtır demiş. Gene bir üslü denklem. Çocuklar burada üstler aynıysa tabanlar aynı olmak zorunda. Çünkü eşitlikten bahsetmişsin. Değilse terazi biliyorsunuz sarsılır. Dolayısıyla x artı 2 3x eksi 8'e eşit olmak zorunda. Ama şunlar çift kuvvet olsaydı eksilisini de düşünecektiniz. Bunu unutmayınız. Tek olunca bir durum vardır. Çift olunca çünkü eksi negatif bir sayının çift kuvveti de pozitifine eşit olduğu için iki türlü düşünecektiniz. Burada küçük bilinmeyen 1x'i büyük bilinmeyenin yanına gönderin. Eksi x. Eksi 8 de buraya atarsanız 2 artı 8. 3x'ten 1x çıkarsa pardon 2x. 2 artı 8 10. 2 tanesi 10 sa bir tanesi 10 bölü 2 5'tir. Doğru cevabımız Adana. Evet, 8 üzeri x 5 üzeri y olduğuna göre 64 üzeri 2x bölü y hangisidir demiş. 64 size birisini hatırlatıyor mu? 8'i muhtemelen hatırlatıyordur. 8'in ikinci kuvveti. Şöyle yazarsak. Çünkü 8 vermiş. 8 cinsinden bir şeyler yapmam lazım. Üstün üssü 2 kere 2 4x bölü y. Yani bana bunu soruyor. 8 üzeri 4x bölü y demek şu demek gençler. Bakın şu. Karekök dışında y var. Ancak böyle oldu mu? Biliyorsunuz bölme yapılıyor. Üst bölmesi. Kareköklü sayının dışarıdaki şuradaki derecesini adamın üstüne bölerseniz kareköklü sayı gösterimine giriyor bu. 8 yani aslında kareköklü değil de burada y kökte diyebiliriz. 4x bölü y böyle yazarsak ancak y kökte 8 üzeri 4x diyebiliriz. Yani bunu soruyor. 8 üzeri 4x açalım çocuklar. Şöyle diyebiliriz 8 üzeri 4x'e. 8 üzeri x üssü 4. Bakın üstün üstünden. Gittikçe benzetmeye çalışıyorum 5'e. 8 üzeri x kimdi? 5 üzeri y idi. 8 üzeri x yerine 5 üzeri y yazıyorum. 5 üzeri y üssü 4. Yine y ile 4'ün yerini değiştirelim. 5 üzeri 4 buraya, y buraya. Onun y'inci kökü diyor. Biliyorsunuz kök dışındaki üsler birbirine bölünür. Doğru cevap ne çıktı gençler? 5 üzeri 4. 5 üzeri 4 de kimdir? 5 kere 5 25. 25 kere 5 125. 125 kere 5 625.
Olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Az önceki soruda söylediğim gibi üssü çift olduğu zaman iki durum düşüneceksiniz. İki durum. Bir, birbirlerinin birebir aynısı. İlk durum. İki, biri diğerinin tersi şartı. Yani eksiyle çarpın birini, herhangi birini çarpabilirsiniz. Bunu çarpmaya karar verdim. Hiç fark etmez. Şimdi buna bakalım. Küçük bilinmeyen gitsin mi? Büyük bilinmeyen yanına gitsin. 2a gitti. Artı 2 karşıya gitsin mi? Eksi 2 diye gitsin. Eksi 1, eksi 2, eksi 3 yapar. 5a, eksi 2a, 3a. 3 tanesi eksi 3 ise bir tanesi eksi 3 bölü 3. A eksi 1. Bir tane değerimiz eksi 1. Diğerine bakıyoruz. İlk önce şurada bir eksiyle çarpmamız lazım. Eksi 5a eksi 2, 2a eksi 1. Bu sefer küçük olan eksi 5a gitsin mi? Ayağına gitsin. Artı 5 olsun. Küçük büyüğün ayağına gitti. Eksi 1 burada ne işi var? Bilinenler bir yanda, bilinmeyenler bir yanda. Karşıya geçen eksi 1 artı 1 olarak geçti. Eksi 2'ye 1 eklerseniz eksi 1, 7 tane a. 7 tanesi eksi 1 ise bir tanesi eksi 1 bölü 7'dir. Bu ikisinin toplamı istiyor. Eksi 1 artı eksi 1 bölü 7. Yani eksi 1'i eksi 7 bölü 7 diye düşünebilirsiniz. Paydaları eşitlersek. Eksi 7 eksi 1 daha eksi 8 bölü 7 doğru cevap olacaktır. Olduğuna göre demiş 8 üzeri x. Farkında mısınız bilmiyorum ama bir tanesi 3'lerden gelen tipler, diğeri 2'lerden gelen tipler. Hepsini 2 yapalım. 8 2'nin 3. kuvveti 2 üzeri 3x belki işime yarar. 27 3'ün 3. kuvveti. 4 2'nin 2. kuvveti üssü y 3. Bizim bildiğimiz gözükmüyorsa üssü 1'dir. 2 üzeri şurada şunu fark ettiniz mi bilmiyorum ama bakın 3. kuvveti. Bu 3 üzeri 1, bu 3 üzeri 3. Yani üstteki 2 üzeri 8 üzeri x alttakinin 3. kuvveti diyebiliriz. Yani biz alttakinin 3. kuvvetini alırsak yukarıdakini eşitleyebiliriz gençler. Hemen yazıyorum. 2 üzeri 2 çarpı y, 2 üzeri 2, 3 üzeri 1. Bunun 3. kuvvetini almak demek, bunu da 3. kuvvetini almak demek. Eşitlerin soluna ne yapıyorsanız sağında onu yapıyorsunuz. Bunu nasıl anladığımı soracak olursanız birbirlerine benzetmeye çalışıyorum. Değilse işin içinden çıkamam. Benzetmek için 3. kuvveti almam gerektiğini fark ettim. Çünkü yukarıda 3 üzeri 3 yazıyor. Buradan anladım gençler. 3. kuvvetini alınca 2y çarpı 3, 2 üzeri 6y, 1 kere 3, 3. Bakın 3 üzeri 3. Bakın bu da 3 üzeri 3, bu da 3 üzeri 3. O zaman biz 2 üzeri 3x'in 2 üzeri 6y'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. 2'ler aynı olduğuna göre 3x de 6y'ye eşittir. Burada şunu düşünün. 3 ile 6 kaçta eşitlenir? 6'da eşitlenir. 3'ü kiminle çarparsanız 6 olur. 2 ile. 6'yı kiminle çarparsanız 1 ile. Yani x yerine 2'ye, y yerine 1 yazabilirsiniz gençler. Hemen yaz. X yerine 2, y yerine 1. Y yerine 1, x yerine 2. Payda eşitleyelim. 2 kere 2 pardon 4. 2 kere 1 2. 1 kere 1 1. 1 kere 2 2. Doğru cevap 5 bölü 2. A, B ve C tam sayı olmak üzere verilen sayıların hepsi asal sayılar gençler ve birbirlerinin içinden çıkarılabilecek sayılar değil. Yani ne 7'nin kuvvetleri 5'e, ne 5'in kuvvetleri 3'e, ne 3'ünki 7'ye 5'e gitmez. Bunların eşit olması ne zaman olur öğretmenim o zaman? Bunların eşitliği bir tek durumda olur. Değerleri 1 olduğunda. Bir üslü sayının değeri ne zaman 1 olur gençler peki? Üssü 0 olduğunda. Bunu unutmayın. Birbirlerine dönüştürülemiyorsa kesinlikle değerlerini 1'e eşitleyeceksiniz. O zaman üssünü 0 yapacağız. Başka türlü olmaz. Yani buna ancak 7 üzeri 0, 5 üzeri 0, 3 üzeri 0 hepsi 1. Olduğu zaman birbirlerine eşitlerdir. Bunların hepsini 0'a eşitleyelim. En kolay bu gibi geldi bana. C eksi 3 0. At karşıya. 0 artı 3. C'yi bulduk 3. Ardından C eksi B artı 2 0. C neydi? 3. 3 eksi B artı 2 0'mış yani. 3 artı 2 5. 5'ten siz kaç çıkartırsanız 0 olur. Demek ki B 5'miş. C 3, B 5. En son yerine koyuyoruz. 2A eksi B artı 1 bu da 0. B'yi bulduk. B kaçtı? 5. 2A eksi 5 artı 1 0'mış demek ki. Eksi 5'e 1 eklerseniz eksi 4. 2A eksi 4 0 ise 2A 4'tür. A da 4 bölü 2'den 2'dir. A da 2 çıktı. Hepsinin toplamı 2, 7, 10. Doğru cevap 10. Evet, hemen devam edelim. 3 üzeri x 6 ise verilen ifade. 12'nin içerisinde zaten 2'ler 3'ler vardır. O yüzden bir bağlantı var. Şu 6'yı bir parçalayalım. 2 çarpı 3 diyebiliriz. 3'ü karşıya atarsak 3 üzeri x bölü 3 eşittir 2 diyebiliriz. Tabanlar aynıysa 3 üzeri x eksi 1 üstler çıkartır. Yani 2 görmüyorum bunu yazabilir. Bu bir dursun, acaba ne işime yarayacak? Çünkü neden böyle yaptığımı soracak olursanız 6'dan kurtulmam gerekiyordu. Çünkü 12'nin içerisinde 2'ler 3'ler var. Evet 6 da var ama biz asal çarpanlarını ayırırsak daha kolay üst veya taban çarpımından gidebiliriz. Şimdi 12'ye bakıyorum. 12'yi şöyle asal çarpanlarını ayırırsanız Bakın 2 tane 2 var. O yüzden 2 cinsinden yazmaya çalıştım. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1. Bizden istediği soru şu. 12 gördüğüm yere asal çarpanlarını ayırmış halde yazıyorum. 2 bölü 2x eksi 1. Üssün üssünü. Burada şunları yerine yazıp üssün üssünü gerçekleştireceğiz. Hadi şunu yapalım. Yani 2 gördüğüm üzere ne yazalım gençler? 3 üzeri x eksi 1 yazalım. Hemen şuradan devam ediyorum. 2 gördüğüm yere 3 üzeri x eksi 1 yazıyorum. Üssü 2 çarpı 3 üzeri 1. Onun da 2 bölü 2x eksi 1. kuvveti. Şimdi dağıtıyorum şöyle. 3 üzeri 2x eksi 2 çarpı 3 üzeri 1. Şurayı bir halledelim. Tabanlar aynısı üst toplanırdı. 3 üzeri 2x'i toplayacağım kimse yok. Eksi 2'ye 1 eklerseniz eksi 1. Bunun da 2 bölü 2x eksi 1. kuvvetini sormuş. Bakın hemen çıktı. Üstün üstünde çarpışılır. 3 üzeri 2x eksi 1 çarpı 2 bölü 2x eksi 1. Bakın çarpım halinde olduğu için gitti, gitti diyebilirsiniz. Yani geriye sadece kim kaldı? 3 üzeri 2. O da kimdir? 3 kere 3, 9. Evet. Evet, diğer sorumuza bakalım. Fark ettiyseniz biri diğerine benziyor. 4 kimden gelir? 2'den. 2 üzeri 2. 9 kimden gelir? 3'ten. Üssü 1 eksi 2a küçüktür. 27 bölü 8. 27 kimden gelir? 3'ten. 8 kimden gelir? 2'den. Üssü a eksi 4. Bunların taban olarak aynı olması için sağdakini veya soldakini takla attırmamız lazım. Takla atarken demek bu üslerin değişmesi demek. Hadi şu üssü bir dağıtalım bir önce. Ben sağdakine takla attıracağım dedim mesela. 2 eksi 4a 3 üzeri 2 eksi 4a. Şimdi bunları takla attıracağız. Takla attırdığımız anda üssünü eksiyle çarpmamız gerek. Dolayısıyla 2 üzeri 3 yukarı, 3 üzeri 3 aşağı, a eksi 4'ü eksiyle çarpalım. Eksi a artı 4. Şimdi bizim buradaki işaretimiz değişti gençler. Şöyle oldu. Bu eşitsizliklerin temel kanunu biliyorsunuz. Evet, şimdi şunları ortak üste yazalım bakalım. Çünkü tabanları eşitledik. 2 eksi 4a. Ortak üste yazalım. Bunu da dağıtmamız lazım biliyorsunuz. Eksi 3a. 3 kere 4 12.
2 bölü 3'ler aynı. Dolayısıyla üstler de aynı olmak durumunda ya da aynı olmak değil. Burada eşitlik yok biliyorsunuz. Şu ifade olmak zorunda. Şimdi normal bir denklem çözümü olsaydı nasıl çözecektik? Bilinenler bir yanda, bilinmeyenler bir yanda çözecektik. Eşitsizlik çözümü de birebir aynısıdır. Çözün. Küçük bilinmeyeni büyük bilinmeyenin yanına gönderin. Artı 4a. Artı 12'yi karşıya gönderdik. Eksi 12. 2 eksi 12 eksi 10. Eksi 3 artı 4a 1a. Burada eksi 10'dan küçük a istiyor. Eksi 10'dan küçük en büyük sayı kimdir şıklarda? Cevap eksi 11'dir gençler. Burada önemli olan takla attığımızda üstünü eksiyle çarptığımız için eşitsizliğin yön değiştirmesi. Bunu unutmayınız. Eşitsizlik konularında vardı. Hatırlatmış olduk inşallah.